Merhaba arkadaşlar. Cihazımız Grundıg C T dört bin dört yüz. E, tümleşik bir cihaz. Pick-up, tape, radyodan oluşmakta. E, teybimiz arızalı. Pek yapılacağını sanmıyorum. Ben öyle uzaktan baktım. E, dişli sorunu var zannedersem. Şimdi açalım cihazımızı. Önce pick-up'ını açalım isterseniz. Dual pick-up var. Profesyonel iğnelidir. Çok mükemmel ses kalitesi var. Stüdyo kalitesinde e, ses verir. E, böyle koyuyoruz. Start düğmesine basıyoruz. Sesini açalım.
Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Duvardaki resminle avunur gönlüm. Daha dün yanımdaydın,
Şimdi radyoya bakalım. Stop'tan kapatıyoruz. İğne yerini alıyoruz. Radyoya geçiyoruz.
Bu ülkede eğitim
En son Trabzonspor'da ufak bir teknik direktörlük deneyim var. doksan
lazım. Bir de Suriyelilerin ülkelerine
Şimdi yalnız. Akar suyum yaramız çok derinde.
Yapımcımız Şaziye Ayaş.
Dönüşen Hisami. Seni içime çektim bir nefeste. Yüreğim tutuklu, göğsüm kafeste. Yanacağız ikimiz de ateşte. Bir kıvılcım yeter, hazırım Aşk için ölmeli aşk o zamanı.
Çok mükemmel radyosu var. Pikabımız otuz üç kırk beş devir çalıyor. Şurada da göründüğü gibi. Yani ses mükemmel bir durumda. Hoparlörler daha büyük olsa, daha kendi hoparlör olsa çok mükemmel stüdyo sesi alabilirsiniz. E bu hoparlörlerde bu kadar ses çıkıyor.